Gelelim mikrofonlara. Davut, belgesellerde, radyo programlarında, normal röportajlarda farklı çeşitlerde mikrofonlar kullanıyoruz. Bu mikrofonlar nelerdir ve hangi senaryolarda işimize yarar?
Öncelikle bizim kullanmış olduğumuz birden fazla mikrofon çeşidi var. Hani örneğin yaka mikrofonu gibi. Mesela shotgun mikrofonu elimize alalım. Genelde sesi direction olarak kaydeder. Yani baktığı yöndeki sesleri alır. Hani filmlerde, belgesellerde, dizilerde bunu görebiliriz. Ama bunu aynı zamanda sokak röportajlarında da görebiliriz. Yani bizim asıl yapmamız gereken şey mikrofonların yapılarını öğrenmek, özelliklerini öğrenmek, hangi açılardan, hangi seviyede sesleri aldığını öğrenmek. İlk başta dinamik mikrofonlarla başlayalım. Yani adı üstünde çalışması için harici bir güce ihtiyaç duymayan mikrofonlar oluyor. Yani bir kablo vasıtasıyla kayıtçımıza ya da kameramıza bağladığımız zaman sesi direkt bir şekilde kaydedebiliyoruz. Dinamik mikrofon yakında olan seslere karşı hassasiyeti fazla olan, uzaklaştıkça azalan bir mikrofon türüdür. Yani sesimi bu şekilde tuttuğum zaman net bir şekilde duyabilirsiniz. Ama uzaklaştıkça artık sesimi duyamayacaksınız. Ondan sonra kondenser mikrofonlara gelelim. Dinamik mikrofonlarla benzer yapıda. Ama çalışması için Phantom Power denilen 48 voltluk bir güce ihtiyaç duyuyor. Bu güce ihtiyaç duymasının sebebi dinamik mikrofona göre daha fazla, daha geniş bir alandan daha temiz bir şekilde ses alabilmesi oluyor. Yani bir vokal kaydında, bir seslendirmede, bir radyo programında bu mikrofonları tercih edebiliriz. Aynı zamanda dinamik mikrofonları tercih edebiliriz. Shotgun mikrofonlara baktığımız zaman genelde kondenser yapıda olurlar. Yani çalışması için 48 voltluk Phantom Power denilen güce ihtiyaç duyarlar. Directional bir yapıda olduğundan dolayı mikrofonu nereye tutarsak oradaki seslere karşı hassasiyeti daha fazla oluyor. Sağında, solunda ve arkasında kalan sesleri oldukça azalıyor. Yani bizim film çekerken, dizi çekerken ya da belgesel çekerken istediğimiz özelliklerden bir tanesi. Genelde shotgun mikrofonları boom sopa yardımıyla kullanırız. Boom sopayı takarız ve ses kaynağına doğru tutarız. Neden kameranın üstünde ya da kameranın kendi mikrofonunda sesi kaydetmiyoruz? O da şundan dolayı oluyor. Kamera mikrofonları yapısı gereği yakında bulunan seslere karşı hassasiyeti fazla oluyor ve o sesleri daha fazla alıyor. Uzağındaki sesleri ise daha az alıyor. Bir diyalog çektiğimizi düşünelim. Hani kalabalık bir ortamdayız ve biz bu diyaloğu kaydediyoruz. Post aşamasında o sesi öne çıkarmak istiyoruz ama çıkaramıyoruz. Çünkü diğer gürültülerle karışmış. Ama shotgun mikrofon kullandığımız zaman sesin nereden almasını istiyorsak oraya doğrultuyoruz ve oradaki sesi rahat bir şekilde alıyoruz. Aynı zamanda yaka mikrofonlarına gelelim. Adı üstünde yaka mikrofonu. Mesela elimde kablosuz versiyonu var.
Ve bir adet kapsülüyle birlikte alıcı ve vericiden oluşuyor. Kablosuz bir şekilde çalışıyor. Adı üstünde yakaya takılıyor ve yakada yakında bulunan seslere karşı hassasiyeti fazla oluyor ve diğer sesleri olabildiğince azalıyor. Yani bizim bu programlar için en uygun mikrofonlardan bir tanesi olabilirdi. Bu yüzden biz bunu tercih etmiş olduk.
Evet. Şu an yaka mikrofonu kullanıyoruz ama bu program için dinamik mikrofonu tercih edebilir miydik?
Dinamik mikrofon tercih edebilirdik ama şöyle bir sorun olurdu. Mikrofonun kadraj içerisinde görünmesi gerekirdi. Yani kadrajda görünmesi problem olmuyorsa bu mikrofonları kullanabiliriz. Aynı zamanda kadrajın dışından gain'i arttırarak da sesi alabiliriz. Ama bu sefer de noise dediğimiz dip gürültüler çok fazla olmaya başlar ve posta biraz işimiz olabilir.
Peki kondansatör kullanabilir miydik?
Kondenser mikrofonu da kullanabilirdik. Bunlar yapısı gereği yakında bulunan seslere karşı hassasiyeti fazla oluyor. Yine uzaklaştıkça biraz daha azalmış oluyor. Tabii dinamik mikrofona nazaran daha geniş bir alandan ses alıyor. Yine olabildiğince mikrofona yakın olmak her zaman iyi. Ama diyelim kadrajda görünmesini istemiyoruz. Mesela kadrajın dışından bir yerden, tepeden tutturabiliyorsak yine sesimizi temiz bir şekilde alabiliriz.
Shotgun kullandığımız senaryoda nasıl bir verim alırdık?
Shotgun'da sesi directional olarak aldığından dolayı, yani kadrajın dışından herhangi bir yerden, tabii ne kadar yakın olursa o kadar iyi, yönünün bize doğru bakması yani sesi temiz bir şekilde alabilmemiz için oldukça yeterli. Buradan şimdi mikrofonların yapılarını daha iyi öğrenebilmek için onların özelliklerine bakalım. Mesela ekranda görmüş olduğunuz üzere dairelerin altlarında mikrofon yapıları yazıyor. En üst 0 ve en alt 180 derece. Yani mikrofonun üstünü ve altını görüyoruz. Elbette bu sesleri mono olarak kaydettiğimizi düşünerek bakıyoruz. Görsellerde mikrofonların diyaframının olduğu merkez kısmını görüyoruz. Yapısına göre belli derecelerde ya da mesafelerde bu hassasiyet azalıyor ya da artıyor.
Davut, her mikrofonun farklı özelliği var dedik. Bu mikrofonların doğru konumları nasıl olmalı?
Doğru konuları şu şekilde, yani mikrofonun yapısı ne olursa olsun, hangi tür mikrofon olursa olsun, olabildiğince ses kaynağına yakın olması demek bizim için o sesi temiz bir şekilde kaydedeceği anlamına gelir. Yani bir yankılı bir ortamda olduğumuzu varsayalım. Yani ses kaynağı olarak seni düşünelim. Mikrofon senden uzaklaştıkça odada senin sesini oluşturmuş olduğu reverb'ü, delay'i de almaya başlar. Ne kadar yakın olursa o delay'i, reverb'ü o kadar az olarak almış olur. Mesela bir insanı ele alalım. Bir ses kaydı sırasında mikrofon ne kadar yakınsa o kadar çok bas frekansları alır. Ne kadar uzaklaşırsa bas frekansları tepkisi o kadar azalmış olur.
Arkadaşlar, şu an duymuş olduğunuz sesi yaka mikrofondan alıyorsunuz. Şu anda shotgun mikrofona geçtik ve artık benim sesimi shotgun mikrofondan duyuyorsunuz. Şu anki mikrofonun bana olan yakınlığı yaklaşık 30 santim kadar. Birazcık uzaklaştıralım mikrofonu. Uzaklaştırıyoruz. Şu an konuşmaya devam ediyorum ve mikrofon artık benden uzakta. Şimdi biraz daha yakınlaştıralım bana doğru. Bana doğru mikrofon yakınlaşıyor ve şu an benim sesimi yakından duymuş oluyorsunuz. Şimdi mikrofonun baktığı kısım başka bir tarafa doğru dönsün. Yavaş yavaş. Şu an konuşmaya devam ediyorum ve mikrofon başka bir tarafa doğru bakıyor. Ve benim sesimi bu şekilde duymaya devam ediyorsunuz. Mikrofon bana yavaş yavaş geri dönebilir. Şu an tekrar konuşmaya devam ediyorum ve mikrofon tamamıyla bana doğru bakıyor. Biraz daha yakınlaştıralım mikrofonu olabildiğince. Şu anda mikrofonla aramda yaklaşık bir 20 santim kadar bir mesafe var ve sesim bu şekilde duyuluyor. Şimdi gain'i yavaş yavaş kısalım ve ben aynı tonda konuşmaya devam edeceğim. Gain'i 0 ile 1 arasına kadar kısalım. Kısmaya devam ediyorsun. Kıstın mı? Kısmaya devam ediyorsun. Şu an kıstın. Şimdi gain'i yavaş yavaş arttıralım. Ben konuşmaya devam ettikçe gain'i yavaş yavaş arttırıyorsun. Devam edebilirsin bu şekilde. Şu an gain'i halen arttırıyorsun ve ben konuşmaya devam ediyorum. Bu bizim için istenmeyen bir durum oluyor. Bundan dolayı bizim gain'i biraz daha kısmamız gerekiyor. Ses patlarsa ne oluyordu? Distortion oluşuyordu. Kısalım. Aynı zamanda kısabilirsin. Sesin patlamayacak şekilde. -6 ile 12 arasında tutabilirsin. Şimdi de benim sesimi yaka mikrofondan duyuyorsunuz. Birazdan shotgun mikrofona geçeceğiz. Şu anda shotgun mikrofona geçtik ve sesimi bu şekilde duyuyorsunuz. Yani görmüş olduğunuz üzere mikrofonun mesafesi, gain ayarı, hatta mikrofonun baktığı yön bile bizim sesi nasıl alabileceğimizi etkiliyor.
Sinema setlerinde ya da dizi setlerinde biz hangi mikrofonları kullanmayı tercih ediyoruz genelde? Hani baktığımız zaman shotgun mikrofonların kullanıldığını görüyoruz. Shotgun mikrofonlar dışında farklı mikrofonları tercih edebilir miyiz?
Şöyle, hani az önce söylemiş olduğum gibi kondenser ya da dinamik mikrofonlar hani yapısı gereği yakındaki seslere karşı hassasiyeti fazla oluyor. Ve biz mikrofonu sahnede görmek istemiyoruz. Bundan dolayı shotgun mikrofonları tercih ediyoruz. Aynı zamanda yaka mikrofonları da kullanılıyor. Tabii bunlar gizlemek suretiyle oluyor. Çoğunlukla mesela oyuncuların göğsüne bir bantla yapıştırılır. Hani artık çoğunlukla öyle yapılıyor. Sesi hem yakadan kaydediyorlar hem de shotgun mikrofonla kaydediyorlar. Bu şekilde sese daha çok müdahale edebiliyorlar ve daha kontrol altında tutabiliyorlar.
Sesten bahsettik, sesin öneminden bahsettik, mikrofonların çeşitliliğinden bahsettik. Biz proje çekimi sırasında ses kaydını nasıl alacağız?
Ses kaydını elimizdeki kameralarla, ses kayıtçılarıyla, hatta telefonlarla bile alabiliriz. Ama tercihimiz Ses kayıtçılarından yana olmalı. Çünkü yani bunun için icat edilmiş, üretilmiş. Mesela kameraların dahili mikrofonları da var. Onları neden tercih etmiyoruz? Çünkü o mikrofonlar referans için aslında. Yani harici olarak kaydetmiş olduğumuz sesi o sesle eşleyebilmemizi sağlıyor. Aynı zamanda kameralar daha çok her yönden ses aldığından dolayı sesi kontrol edebilmemiz oldukça zorlaşıyor. Ya yine bir diyalog örneğinden gidelim. Hani kalabalık bir ortamdayız. Birkaç insanın konuşmasını çekmek istiyoruz. Kamerada çok yakın olmasa bile sağdan soldan işte araba geçebilir, başka insanlar konuşabilir. Bu sefer ne oluyor? Biz o diyaloğu, o asıl sesimizi ortaya çıkaramıyoruz. O gürültüyle birlikte karışıyor. Aynı zamanda kameraya da mikrofon takabiliriz. Hani line'in girişinden. Ama kameralar görüntüyü kaydetmek için üretilmiş. Yani ses kaydetmek için değil. Pratik bir iş yaptığını varsayalım. YouTube için içerik çekiyor olabilirsin. Vloglar çekiyor olabilirsin. Yani sesi ayrı bir şekilde kaydetmene gerek yok. Çünkü seste çok fazla bir işlem yapmayacaksın. Ama bir film çekiyorsan işte sese efektler vermek isteyebilirsin. Dip gürültülerinden, reverb'lerden temizlemek istiyor olabilirsin. Bu yüzden harici kaydetmek her zaman daha iyi.
Kayıt sırasında ses kayıt cihazlarında yapmamız gereken ayarlar, dikkat etmemiz gereken değerler nelerdir?
İlk başta kayıt cihazımızı aldığımız zaman bit ve kilohertz tercihlerini yaparız. Tabii cihazımızın bize vermiş olduğu, hani sağlamış olduğu imkanı göre de bu değişiklik gösterebilir. Ondan sonra diyelim kondenser yapıda ya da bir shotgun mikrofonu çalıştırmak istiyoruz. Bir XLR kabloyla cihazımıza bağladık. Phantom Power gücü gerekiyorsa onu açmalıyız. Ama şöyle bir durum var. Phantom Power 48 volt güç aktardığından dolayı eğer şöyle göstereyim. Kablo cihaza takılıysa ve Phantom Power'da açıksa o süre zarfında kabloyu çıkarıp takmak hem kayıtçımıza hem de mikrofonumuza zarar verebilir. Şimdi Phantom Power'a baktık. Öncesinde bitrate'imizi, kilohertz ayarımızı yaptık. Ondan sonra yapmamız gereken ayar gain ayarı. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela cihazı açtığımız zaman, mesela örnek olarak şuradaki kendi kapsülünü açabilirim. Karşımıza bir mikser geliyor. En tepe noktası 0. Ondan sonra işte aşağıya doğru giderken eksi 6, 12, 18, 32 bu şekilde aşağıya doğru iniyor. Biz kayıt yaparken sesimizin patlamamasını isteriz. Neden? Çünkü ses patlarsa istenmeyen bir distortion oluşturur.
Seste bozulmalar meydana gelir ve bu bizim istemediğimiz bir durumdur. Ses seviyesi, ses gain'i ne kadar azsa post aşamasında bunu yükseltmemiz gerekir. Haliyle de dip gürültü, noise bunlar da artmış olur. Aslında biz gain'imizi ayarlarken kameradaki ISO gibi düşünelim. Hani sensörün ışığa karşı hassasiyetini belirliyorduk. Burada da mikrofonun sese karşı olan hassasiyetini belirlemiş oluyoruz. Yani ne kadar hassas olsun sese karşı. Elbette gain'i arttıkça seste noise'lar, gürültüler çokça oluşabilir. Yani ses kaydederken çok düşük olmamasını istiyoruz. Aynı zamanda sıfıra vurmamalı, pik yapmamalı. Eksi 6, 12 o civarlarda gidebilir. Yani birazcık headroom bırakmakta her zaman fayda var. Mesela ben şu an konuşuyorum. Sonra bir anda yükselebilirim çok hafif. Sonra tekrar normal tonuma dönebilirim. Ve bu şekilde konuşmaya devam edebilirim. Hani sesim eksi 2'leri 3'leri vurduğumuzu varsayalım. O yükselme anında sesim patlayacak. Patlayınca da ses bozulacak ve tekrar kayıt almamız gerekecek. Yani kayıt sırasında birazcık headroom bırakmak sesin patlamamasına biraz daha olanak sağlıyor. Ama her türlü ses patlıyorsa, yani 32 bitte çekmiyorsak, kaydetmiyorsak tekrar kayıt almamız gerekir.